Evet, süreli engelli sağlık kurulu raporları hakkında alınan tedbirler. Engelli raporlarıyla ilgili yeni bir karar var. Koronavirüs salgınının seyri ve toplum sağlığı açısından oluşturduğu risk göz önünde bulundurularak Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri ve Cumhurbaşkanlığı kabinesinde alınan kararlar doğrultusunda dönemsel tedbir uygulamaları belirlenmekte ve kamuoyu ile paylaşılmaktadır. Bu doğrultuda engelli raporları ve kronik hastaların ilaç ve tıbbi malzeme temini hakkında alınan tedbirler ilgide kayıtlı yazımız ile duyurulmuştur. Cumhurbaşkanlığı Kabinesi'nin bir Mart iki bin yirmi bir tarihli toplantısında alınan kararlarla kontrollü normalleşme dönemi olarak adlandırılan yeni bir sürece girmiştir. Bu itibarla süresi sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi sonrasında dolmuş süreli engelli raporlarının ikinci bir talimata kadar geçerli kabul edileceğinin belirtildiği ilgide kayıtlı duyurumuzun ikinci maddesi on beş sıfır üç iki bin yirmi bir tarihi itibariyle yürürlükten kaldırılmıştır. Bu tarihten itibaren sağlık hizmet sunularınca bahse konu raporlarının yenilenme talepleri karşılanacaktır. Sağlık kurullarında yığılmanın önüne geçilmesi amacıyla raporların yenilenmesinin sürece yayılması uygun olacağından bahse konu raporlara istinaden sağlam istisna, indirim, sosyal hak ve yardımların üç ay süreyle daha devam ettirilmesinin olacağı değerlendirilmektedir. Yukarıda belirtilen hususlarda sağlık hizmet sunucularında gerekli tedbirlerinin alınması, ilgili kurum ve kuruluşların bilgilendirilmesi hususunda bilgilerini ve gereğini önemli arz ve rica ederim diyor. Evet, bu ne demek oluyor? Ee, süresi dolan, e, raporlar artık yenilenebilecek. Yani hastaneler rapor verebilecek. Ve bu yenileme esnasında eski raporlarınızla, yani devam eden sosyal haklarınız da üç ay boyunca devam edebilecek. Yani süresi dolan, e, raporu olan engellilerimiz, e, artık raporlarını yenilemek için hastaneye gidebilirler. Bu açıklamanın tercümesi bu.